Mayıs'ın yeniden Taksim'de kutlanmasıyla başlayalım. Nasıl değerlendiriyorsunuz?
E, siz e, bin dokuz yüz yetmiş yedide e, bilmiyorum yaşı konuşmadık sizinle.
Henüz <laughs> henüz iki yaşındaydım o zaman.
Ben bin dokuz yüz kaç?
İki.
İki. Ben bin dokuz yüz yetmiş yedide o meydandaydım. Ben elli yedi yaşındayım. E, bin dokuz yüz yetmiş yedide e, meydandaydım. E, sahneye yakın, konuşmaların yapıldığı yere yakındım. E, birden böyle kan şekerinin düştüğü zamanlarda olaylar patlar. Yani bir şey planlayacaksanız topluluklar üzerinde böyle kan şekerinin düştüğü dönemler vardır. İşte yorgunsunuz, ayakta durmuşsunuz, iki üçten sonra artık şeydir. Orada istediğinizi yapabilirsiniz. İnsanlar artık e, perişandır, yorgundur falan. E, öyle bir saatti. Ondan sonra birden ateşler edilmeye başlandı. Ben de şaşkınlıkla elimde sopa vardı. Sopayı e, şeye, o zamanki otel, işte adı değişti sonradan, Intercontinental'di.
Ama
O tarafa attım, gitti arkadaşıma sopa vurdu. O zaman biz e, diş hekimleri e, tıp, e, Tabipler Odası bünyesinde yürüyorduk. Çok doğaldı. Yerlere gelmiş, uluslararası temsilciler gelmiş. Meydanda işçi bayramı kutlanıyor. Dünyanın her yerinde kutlanıyor. Amerika'sında da kutlanıyor, Rusya'sında da kutlanıyor, Avrupa ülkelerinde nedir yani?
halaylarla, düğünlerle, müziklerle kutlanıyor.
Yani sonunda insanlar taleplerini dile getiriyor, sendikalar taleplerini dile getiriyor. E siz ne yapıyorsunuz? Oraya panzerlerle işte bir takım, e, tabii dış güçlerin kesinlikle rolü var.
Tahrik ediyorsunuz insanları artık bir anlamda.
Ondan sonraki tarihsel süreçlere baktığınız zaman o olayı çözebilirsiniz. Boşu boşuna insanlar işte Kazancı Yokuşu'nda biliyorsunuz çok kimse öldü.
Maalesef.
Ben o sırada panzer altında kalmış insanlar hala gözümde canlı. O olayları yaşadık. Dilerim bir daha olmaz. İşte ne oldu? Yıllar sonra kutlama yapıldı. Herhangi bir olay çıktı mı?
Yaşanmadı. İnşallah da bundan sonra hep o güzelliklerde yaşar.
Polisin görevi o topluluğun arasına dalmak değil. Kitlelerin üzerine ateş etmek değil. E, polisin görevi bu ülkede e, emniyeti sağlamak. Orada toplanan insanları korumak. Ben size daha ilginç bir şey söyleyeyim. Hyde Park'a gittiniz mi İngiltere'de?
Hayır.
Hyde Park diye bir park vardır. Ben İngiltere'de bin dokuz yüz yetmiş yedi yetmiş sekiz e, bir sene orada master çalışması yaptım. Tezimi hazırladım. Hyde Park diye bir meydan vardır. Hı hı. Siz isterseniz tek başına gidersiniz, orada sandalyenizi götürüp üstüne çıkarsınız, istediğiniz konuda konuşabilirsiniz.
İstediğinizi yapabilirsiniz.
Bir şey hariç. Kraliçe hakkında konuşamazsınız. Onun kuralını koymuş. Mesela siz orada konuşurken eğer dinleyiciler sizi rahatsız ederse, laf atarsa, bir an gelir de sizi konuşmanızı engellerse polis o müdahale edeni alıp götürür.
Müdahale ediyor.
Yani bu kadar demokratik e, ortamları da yaşadık. Onun için e, meydan açıldı. E, olay olmadı. Dilerim bundan sonra da e, bu tür yaklaşımlarla polis sadece kendi görevini yapar, emniyeti sağlar. Yoksa e, toplulukların üzerine gidip e, cinayetler, sıkıştırmalar, bilmem neler olmaz diye e, temenni ediyoruz.
Düşünüyorsunuz. Evet. Yine iki bin on içerisinde, iki bin on yılı içerisinde maalesef tren kazaları da çok fazla yaşandı. Ülkemizde.